Herkese merhaba arkadaşlar. Dead by Daylight'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine katil olarak oynayacağız arkadaşlar. Katilimiz bu tuzakçı. Ayı kapanları kuruyormuş haritanın her tarafına ve galiba onları öyle yakalayıp avlıyoruz. Ben de ilk defa oynuyorum bu karakterle. Yani daha doğrusu Dead by Daylight'te ilk defa başladım. İlk defa başka bir karakterle oynuyorum. Şimdiden keyifli seyirler. Hazırsak başlıyoruz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Aa, bak elimizde ayı kapanı var. Balta da var herhalde. Bununla vuruyoruz. Aynen. Şimdi kapanı ben şeylere kurmayı düşünüyorum. Şöyle şuraya kuramıyor muyuz? Yok, kuramadık. Bir dakika. Şurada kesin birileri vardır. Abi şey olmayınca zor ya. Nereye gitti? Tavşana alıştık ya bu. Bu bayağı uğraştırır. Benim katilim tavşan. Şimdi nerede? Yerimiz gözükmüyor. Nereye asacağız bunu? Ha şuraya, tamam. Konuşma. Şurada kesin biri vardır. Yokmuş. Hadi oğlum hadi, elini silme. Direkt. Ne kadar titiz lan bu katiller. Vurduğu gibi kanı temizliyorlar.
Düştün mü? Yo. Nereye gitti lan? Daha kaç defa vuracağım seni? Hayır hayır hayır. Hayır. Gel buraya gel. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Tuttuk değil mi? Tamam bizde, tamam dur. Hayır, bakmamam lazım. Dur asacağım seni. Aha. E şimdi de seni asacağım enayi. <laughs> Astım tamam. Oğlum ne kadar güzel oynuyorlar. Direkt kör ediyorlar ha. Şimdi ne yapacaksın? Bir kere asıldın, bir daha asılırsan öleceksin. Aa. Nereye gitti o? Aa, kesin burası benim bölgem. Bunu burada öldürürsem bitti bunun işi. Salak, buraya girilir mi? Şimdi seni buraya asarsam kurtulma şansın sıfır zaten. Direkt öldün. Her yerde de kapanımız var ama ha. O zaman yeniden kur. Niye olmuyor? Aşağıdalar. Aşağıya nasıl gideceğim? Ben bir de bu haritada da ilk defa oynuyorum ha. Haritalardan nefret ediyorum ya.
Sen benim gözümü kör ediyordun ha? Bunları kör ediyor. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaçmadı değil mi? Kaçmadı değil mi? Kaçmadı. Kaçtı abi. Kaçırdılar ya. Sen gel, sen beni kör edersen ben de seni ederim. Bunlar bayağı biliyor oynamayı. Gel. Diğeri nerede? Siz birbirinizi iyileştiriyorsunuz. Bok iyileştirirsiniz. Nasıl ya? Bunu bir daha asarsam kurtulamaz, ölür. Kıracağım. Peşini bırakmayacağım onu. <clears throat> Yine oradan atlayacak. Seni aşağı atayım da gör. Bırak. Bunun peşini bırakmayacağım. Sana uyuz oldum. <laughs> Gel gel. <laughs> Ulan ya. Dur dur bunu asayım da. Kaldır kaldır. Hayır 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 hayır, bakma bakma bakma. Nereye asabiliriz burada? Yer varmış, tamam. <laughs> Önümü kesiyor. <laughs> Anası.
<laughs> Ananı sikeyim, önümü kesti. <laughs> Oğlum senin peşini bırakırsam adam değilim adam. Gel, neredesin? Seni yakalayacağım, seni öldüreceğim. Açtılar. Seni gebertmezsem. Sen dua et, ben bunu yeni oynuyorum. Rospuk. Gel buraya. Nerede oğlum? Gel gel. Sen kurtulursan ben de adam değilim. Çok şey oynuyor, uyuz oynuyor ha, yemin ederim. Kurtardı lan. Onu bir kere daha atsaydım ölmüştü. Vur işte, vur. Hayır hayır hayır, bu sefer alamam. <laughs> At şunu. Nerede o diğer orospu? Gel. Sen bilirsin. Gel. Hadi sen de kurtar. Gel. Enayi. Onun için kendi canını riske atmaya derir mi? Ha, şuradan kaçıyor. Açtılar kesin abi bunlar. Açtılar kapıyı. Aa. Dalga geçiyorlar benimle. Tam da boş ki. Kaybettim. <clears throat> Ama olsun, bunu atacağım. Hep kazandığımı atamam. En azından iki kişi kurtulamadı. Oo, yeni burayı hiç bilmiyorum. Haritaların hepsine uzağım yani, bilmiyorum. Az önce kötü oynamadık ama adamlar çok güzel oynadı. Bakalım burası neymiş. Şu haritaları, şunları bir kuralım. Tuzaklarımız kurulsun.
Yani haritaya alıştığın zaman daha güzel oynarsın. Bunlar arkadakilerini hallediyor bence. Aynen bak. Girmişler bile. Nereye ablacığım, nereye? Gel. Tamam, yaraladım seni. Şurayı bozacağım. Bırakmayacağım. Az önce çok yap. Bitirmişler lan bile. Hangi ara bitirdiniz? Oha. Seni nereye asalım? Sana bitiriyorlar ya. O düştü herhalde. Gel. Gel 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 gel. Önce sen gel. <clears throat> Böylesi daha iyi. Dur, nerede? Bu bir de bayağı zorluyor ha. Hadi be, hadi be. Kurtulacak, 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 kurtulacak. Tak. Sen galiba öldün. Diğeri nerede?
O hiç zorlayamıyor. Abi yaptılar bunları da ya. Ben bunlarla yetişemiyorum. Tavşan ismi neydi? Avcı daha iyiydi. Bu bölüm win yok herhalde. Ama güzel. Yok. Şurada. Nereye kaçtı lan o? Heh. Bu hiç darbe almamış. Niye alamıyorum? Tamam. Aha. Çok acele ettim be kızım. Oo, ikisini öldürdüm. Üçünü de mi öldürdüm?
Bunlar nereye kaçtı lan? Sen dur orada. Lan hadi bu el kazanalım lan. İki kişi öldürdük de. Yok, iki, yaralı demek mi o acaba? Başka nereye bakabiliriz? Şuralara bakalım. Ayak sesi geldi gibi. Benim mi ayak sesim o? Nereye? Oğlum ben seni kaç defa? İki defa astım ben seni. Tamam, kör et, kör et, hiç sıkıntı yok. Tamam, kör et, kör et, hiç sıkıntı yok, hiç. Ha, bütün tahtaları deneyecek namussuz. Ne oldu lan? Yetişemedin. Ne oldu? Kapana yakalandı. Dur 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 bekle. O kapana yakalandı demekmiş herhalde. Şuradaki yakalanmış bak. Gel. <clears throat> Oğlum alışsam var ya çok güzel şey ya. Tuzak falan var ya. Tüm karakterlerin şeyi güzel aslında. Öyle diyorum. Bunu tamamen bitirmişler abi ya. Tamam. Birbirlerini kurtardılar burada. Ama nereye gittiler? Maşallah sana, gel buraya. Enayi. Neyse kaçırdık. Bir şey olmaz. <clears throat> Büyük ihtimal ben kazanacağım şimdi bak. Bunlar sanki yapamıyor gibi. Şuradan bir çekiç sesi mi? He. Bunları bozamıyoruz. Yine kurtardı. Tamam. Bir dakika. Ben kur. Oraya gidecektim de bunları bir kontrol edeyim dedim. Neredesiniz ya? Ha, ses o taraftan geldi sanki. Bakıyorum da sen çok akıllısın ha.
Nereye kaçtı bu? Neyse. Hayır, ışık getirecek şimdi. Kaç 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 kaç. Önüme falan geçmesin sakın. Bunu daha kurtaramaz zaten de. O nereye kaçtı ama? Bir kişi kalmış. İkisini öldürdüm, kaldı bir. Hasar ver. Şuraya kur. Bazen kendi ayak seslerimi alıyorum. Bunu bozabiliyor muyuz ya? Aha! Görmedim ha, yemin ederim. Kımıldamasa belki görmezdim. Kaldın mı tek başına canım? Gel buraya gel. Sürün. Sürün çabuk sürün. Şöyle aydınlığa geç. Gel gel. Şuraya geç şuraya. Gel. Canını yaka yaka öldür. Bunun sinematiği o kadar güzel olmamış ama. Diğerinin sinematiği daha başkaydı. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Katil güzeldi bence. Biraz yavaş geldi bana yani. Mesela uzaktan etkisiz hale getiremiyorsunuz. O biraz sıkıntı. Ama güzel yani, kapanı falan var. İyiydi. Biraz daha geliştirirsek aslında daha güzel olur yani. Bak şurada özellikler var, seviyeler var. Onları açınca daha iyi oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.